Bize bir şey söylemeniz lazım ki ben kalkayım da bunun parçasını bulayım. Nereden bileyim ben gözlüğünü, nereden bileyim ben böbreğini. Anlatabiliyor muyum? Bu arabanın eksiği var. Tamam.
Abi bu arabanın görünen...
Şimdi ben bunun eksiğini, şimdi ben bunun kilidini nereden bileyim? Ben burada kaportacı dedim, motorcu dedim. Bana şimdi bunu...
Bu araba böyle toplanmaz.
Şunlar zaten sökmüşlerdi abi. Buralar söküldü.
Tamam sökmüş de cıvata kutusu diyorum adama, cıvata yok abi diyor. Bana 4 tane cıvata getirdi. Başka cıvatası yok kaportayla alakalı.
Abi yoktu ki zaten. Yoktu yoktu. Arabanın önünü almışlar zaten.
Abi buraları...
Şunu falan söküp düşün.
Bu araba sökülmüş, dağılmış, motor falan yok üzerinde, her şeyi sökülmüş. Ben buranın cıvatalarını bile kendimden uydurma cıvata taktım ya.
Şu an neler lazım?
Çok.
Sen bir listesini yapsana bana.
Çeksene şunu, çeksene şunu.
Ne istiyorsun?
Abi önü sökülmüş arabanın bir listesini yapamayız. Arabayı bana bıraktığından beri zaten hep yaparsın diyorsun.
Yapan abi alakan diyor ya, adam diyor ok gibi ben anlamıyorum diyor, yapıyor diyor bir şey.
Jant göbeği göndermişler mi?
Jant göbeği yok, göndermemiş.
Hani göndereceklerdi?
Yok, göndermemiş göbeği.
Tamam, hallederiz.
Yani şimdi yanlış anlama, bunlar da bu hastalık. Ben F30'larda falan bu hep var. F10'larda da var.
Bir ayar çek abi.
F10'larınkinin içerisi hep mesela sert plastik olduğu için gene ona bir müdahale var.
Sen yapan ya. Sen ayarlan.
Sen arabayı bana bıraktığından beri zaten hep yaparsın diyorsun da bakacağız.
Yapan abi alakan diyor ya, adam diyor ok gibi ben anlamıyorum diyor, yapıyor diyor bir şekilde diyor. Ustalığına o yüzden bir şey diyemiyoruz kimse. Yapan bence.
Şimdi şuralar şu vaziyete geldiyse oralarda olur da.
Gelir yani, sen şunu yaptıysan onu da yaparsın abi.
Şimdi yanlış anlamayın demek istediğimi de. Ne olursa olsun yani. El değiyor bir, ikincisi bir de parçalar o kadar zayıf olduğunda beklentin olmasın yani.
Abi ok gibi çıkart ya arabayı bana. Vallahi. En azından araba güzel.
Ok gibi olmuş zaten abi, daha ne olsun araba.
O gibi dedi ya, gitmesini istiyorum.
Far.
Düz gider zaten araba ok gibi.
Düz gider de far, sağ farım böyle, sol farım böyle olursa
Düz gider.
Lan yok öyle bir şey olmaz ya.
O kadar olmaz. O kadar olmaz.
Ya yok o şeyde
En kötü ne olur biliyor musun? Açıklığının mesela öbür tarafın tam oturuyorsa bu tarafınki azıcık bir şey açık kaldı ya, orasını da ona göre ayarlarım ben. Öyleyim de en başta, ondan sonra şey yapsın. Arabayı topladıktan sonra bana usta keşke deseydim ben o far yuvasacını alırım dedikten sonra ne mantığı var abi, ben gerek yok.
yok ya abi, yuva sacı yok.
O silecek suyu şeyine oynaşıyor.
davlumbazını falan aldık mı arabanın?
Abi davlumbazlar yine arka tarafları var.
Birbirini gösteren Spider-Man.
Ön tarafları yok.
Ön taraflar alınacak.
Ondan sonra kabut ayar takoslarını neredeyse bana kabut ayar takoslarını getirsinler.
Bilmiyorum abi farı falan.
Şu üstündeki eski olmaz değil mi? Olur mu? Eski kaput burada değil.
Kabut, eski kabutun üzerindeki malzemeleri sökülsün gelsin bana ya da kabutu getirin bana.
Evet.
Ben bunun üzerindekileri sökeyim takayım.
Ertürk'ün orada.
Ertük de takalım ya.
Şuranın malzemeleri mesela, oranın malzemesi, şuranın malzemesi, bunlar gelsin ki hani ona göre ben bunu...
Bunlar kaputun üstünde mi oluyor?
Kilitleri mi diyorsun abi?
Şunlar kabutun üzerindeki kilitlerini, kilit karşılığını...
Tamam, kilitler falan Ertük de. Gerizekalı bu çocuk ya.
Sakin olun, gerilmeyin.
Ya.
Ya araba ok gibi olmuş ya.
Allah Allah.
Gerçekten şeyi bitmiş.
Kabası bitmiş, ıvır zıvırı kalmış.
Otur bakayım.
Geleceğim.
Biz bir şey deniyoruz da.
Ne haldeydi ya bir önceki geldiğimizde?
Otur bakayım.
Hatta bak bir önceki gelişimiz arkası geniş.
Hiç denemedik ama.
Baksana şunu hatırla şu günü.
Abi bu şeyi de almamışım.
Şu parçalara bir şey olur diye çok korkuyorum.
Senin buradaydık yine. Şurayı daha düzeltmemiştim bile.
Oğlum rahat lan.
Hatta çamurlukları bile düzeltmiştim birine. Gökhan sinirli. Ben zaten ayrı bir agresif.
Sinirliyim, ben de gerginim.
Oğuz abi far oturtturuyor.
Oğuz abi farı takmaya çalışıyor. Farı oturtursak artık bir arabamız olacak.
Sen araba listesi vermedin ya, ondan dolayı bazı parçalar eksik şu an.
Ben ikinin farını seviyorum ya. Kesimi çok güzel değil mi? Ucu.
Efendim?
İkinin farının ucunun kesimi çok güzel.
Bence de çok güzel.
Şu an neler lazım?
Çok çekilir.
Sen ben listesini yapsana bana.
Abi önü sökülmüş arabanın bir listesini yapamayız ki. Ne eksik bilmiyoruz. Bunu mesela ben kaputu kapattım. Ayarlarken mesela önünde telin bir tanesi eksik. Veya kilidin biri eksik.
Kilitler vardı değil mi? Ben getirttirmiştim kilitleri.
Kilitleri, kilit karşılıkları, kaput ayar takosları. Bunlar lazım yani. Şimdi tamponu ben taktığım zaman buraya ne diyecek?
Braketler falan nerede?
Yani tampon buraya gel böyle geliyor da tamponu onun üstüne cıvatamıyoruz ya.
Tamam işte onları bana abi bana listesini yapın ki ben siparişini geçeyim. Ben şimdi ne anlarım gözlükten gözlükten bana söyleyeceğiniz.
Daha parça yok mu?
Kilitleri istedim abi. Kaputun kilitlerini falan filan getirttirdim ben.
O zaman şöyle yapalım abi.
Sende ne parça var kanka burada kaportayla alakalı senin oraya gönderdiğimiz? Sadece kilitler mi var?
En azından şunu yapabiliriz bak.
Bizim orada.
Zaten bu arabayı...
Sen bize liste çıkartsana abi. Çıkartamaz mısın? Şu, şunları eksik mesela saydıkları.
Abi şimdi gözlük bakaritini normalde motorcunun yazması gerekiyor. Bak beni yanlış anlamayın. Burada bu araba bana kazalı vaziyetinde gelmiş olsaydı ben bu arabanın karşısına oturur tek tek söke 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 yazılır bu malzeme. Bu araba sökülmüş, dağılmış, motor falan yok üzerinde, her şey sökülmüş. Ben buranın cıvatalarını bile kendimden uydurma cıvata taktım ya. Adam cıvata yok diyor bana. Buralara kadar uydurma cıvata taktım. Bu araba böyle toplanmaz.
Ama şunlar zaten sökmüşlerdi abi. Oralar söküktü.
Tamam sökmüş de cıvata kutusu diyorum adama, cıvata yok abi diyor. Bana 4 tane cıvata getirdi. Başka cıvatası yok kaportayla alakalı diyor.
Abi yoktu ki zaten. Yoktu yoktu. Arabanın önünü almışlar zaten.
Abi buraları
Şunlar falan söküktü şunlar. Şurası yoktu. Şunlar arkadaydı.
sökülmüştü.
Şunlar arkadaydı ya.
O zaman bunlara cıvata falan her şeyi ayarlayacağız orijinali gibi tek tek.
Niye bu kadar gerildik ben onu anlamıyorum yani. Eksiğimiz varsa alacağız.
Abi eksik varsa bu alınır yani.
Evet. Şimdi kaput şu.
Tamam da abi şimdi bak şöyle söyleyeyim ben sana. Bu arabanın eksiği var. Tamam. Şimdi ben bunun eksiğini, şimdi ben bunun kilidini nereden bileyim?
Abi bu arabanın görünen...
Ben burada kaportacı değilim, motorcu değilim. Bana şimdi bunların listesini yapmanız lazım ki. Bak mesela bunu, ne bu? Bana bunu dediler, gittik aldık geldik. Bu çocuk gitti İstanbul'dan aldı bunlar.
Yani.
Farlardan belli. Dedi, farına gittik hepimiz birlikte bulmaya çalıştık, bulduk.
Evet Alperen, senin arabanın part 2'sini böyle bitiriyorum ama niye böyle bitiriyorum? Çünkü sanayide çok sinirlendik ve gerildik.
Hepimiz gergindik ve yemek yemedik. Dün akşamdan beri yemek yemiyoruz. Beynim bu arada arkadaşlar.
<laughs> Alperen'in beyni keşke bu kadar...
Elimde. Bir şey olmasın diye yanımızdan ayırmıyoruz. Sanayi o kadar pis bir yer. Arabanız sanayiye düşmesin.
Keşke seninki de öyle olsa da.
<laughs> Böyle elimize taşıyabilsek.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
<laughs>
Ne var ne yok bilmiyoruz tabii bunda. Tamamen orijinal çevireceğiz. Partikül EGR yok. Arabada bilmediğimiz başka bir arıza varsa yoksa bunlardan emin olacağız. Orijinale döndükten sonra Ertürk bir kullanacak arabayı Hareket ettirdiğinde partikül ve EGR dışında arızamız yoksa işlemimiz tamamdır. Dua et. Egzoz sıcaklık sensörleri bir şeyler iptal etmiş olmasınlar.
Vallahi birkaç tane sensör iptaldi herhalde baktığımızda görmüştük.
O şey EGR'den kaynaklı.
Onları iptal etmişler.
EGR iptal.
Gökhan ben bugün aslında Gökhan da gerildi. Hani Gökhan niye gerildi bilmiyorum. Hani araba
Sen gerilince ben de gerileyim dedim.
Oğlum kaportacıya bir bakışı var.
benim için mi gerildi?
Ben dedim ki.
Onu gördün mü? Kaportacı bana bunu
Şimdi siz konuşuyorsunuz. Şöyle gözünü diktü.
<laughs>
<laughs> Diyor böyle, parça listesi diye aradan giriyor böyle. Bana parça listesi var diyor.
Kaportacıya kilitlendi herif ya. Ama güzel bir gündü genel anlamda.
Evet.
İyi bir kanat yedik.
Sırrım.
5 kişi 10 kişilik kanat yedik bu arada. O sinirle.
Evet o. Bunlar aç kaldı. Ben Züber'im vardı benim. Saat 2 gibi arabanın tamponunu söktürürken hemen anında yaptım.
<laughs> Yapıştırdı.
Alperen'in part 2'sini bitiriyoruz arkadaşlar. Yarın kaportacı da gördünüz. Kaportacı tamponları falan takıp çıkartacak geri. Ertürk'ün oraya geçecek. Ertürk de motoru hallediyor. Enjektörleri bakıma gönderdi. Hatta kontrol edecek. Turbo bakıma gitti.
Bakıma gönderildi.
Zaten triggermiş, yağ pompasıymış falan, onların hepsi değişiyor.
Bütün parçaları sıfır orijinal aldık ya. Arkadaşlar çamurluk yan sanayi, sebebi şu. Orijinal M2 çamurluğu dünya para. Yan sanayi M2 çamurluğu bulamadık. Zaten hani bu M2 muhabbetini Mert anlatmıştı.
Evet.
Parça bulunmuyor.
Ha, jant aldık.
Ha, jant aldık evet.
Lastiği de Sport Contact 7 olarak çözeceğim ben şimdi. Aa, ama direkt kaç inç olduğunu anladılar.
Anladılar.
Neyse.
Sokak yedinci anladılar.
19 inçten başlıyor. Sport Contact 7. Onu da çözeceğiz. Jantı da güzel oldu bence ya. Keyifli olacak.
Bence de şık duracak diye düşünüyorum.
Yani bunu izliyorsanız diğer partlarda hazır demektir.
Zaten daha
Yani inşallah şey gibi olmaz. Walking Dead gibi olmaz yani, böyle sonu yok.
büyük ihtimalle <laughs> bitiyor.
<laughs> Vallahi Alperen'in dayanabilir mi bilmiyorum o kadar.
Araba çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada bütçe 120 bin liraydı. 80 bin liraya çıkartırız diyorduk arabayı. 200'ü geçtik bu şu an. Yani şu anda 200'ü geçtik.
Doğu, ne haber?
Bitmiyor. Bu Doğukan benim ortağım kendisi.
Merhabalar.
Şu.
Doğu'nun da bu arabayı kaplayacağız zaten. Şu an tampon sökülü.
Evet.
İki parti. Onu da izleyebilirsiniz kanalda ama bu arabanın videosu daha erken yayınlanmış olur. Merak ediyorsanız bunu hem kaplıyoruz hem onda 49 turbo var. Jantlar falan rengi değişiyor. O yüzden plakamız burada, tamponumuz yok.
Tampon yok.
Kaportacı da çok sinirlendiler. Küfürler. Oralar nasıl böyle anlatamam.
Arabasını yakacağım. <laughs>
Oğlum hala küfür etmiyor. Arabayı ısırmaya çalışmalar falan.
Şunu bipler misin ya?
Evet ya. Şimdi mikrofonunu kapatacağım senin ya.
Hayır. Arabadan soğudum arkadaşlar. Gerçekten sanayi çok zor.
Ya bu şey sanıyor ki hemen böyle yapsınlar, motoru taksın, fırt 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 bitsin.
Ya şimdi para harcıyorsun, sürekli para harcıyorsun, heveslisin, araba gelecek.
Vuruyorlar.
Ciğerli bir makine yapmaya çalışıyoruz burada. RSA sağ olsun.
Hop, tampon masrafımız yok, vurursak en azından.
Vurursak far gidiyor direkt.
Biraz kaçtı.
<laughs> Demirimize vururuz oğlum direkt.
Direkt far gidiyor.
İyi, kapatıyorum o zaman, yeter, çok uzadı.
Konuşuyorduk ne güzel.
Arabayı atıp gidiyorsun buraya.
5 part çıkar bu arada. Bu arada 5 part çıkar.
Bilmiyorum, arabayı atıp gidiyorsun bak, böyle gel, çektiğimiz rezillikleri de gör.
Evet. Gördüm.
Bak yarın beynini götüreceğim geri falan.
<laughs> İstiyorsan
<laughs>
100 lira.
ben bunu İstanbul'da Raşit abi falan götürebilirim yani.
Ne yapacağız?
Ne sevsin baksın.
<laughs> Abi bir bak.
Bak. <laughs> Abi al bak.
<laughs> Bunlar birazdan İstanbul'a gidecekler.
Aynen. Arkadaşlar teknolojiyi seviyor Mehmet Mert. Yani gerçekten stok motion diye demiyorum.
Şart. Şart.
Bayılıyor böyle şeylere ya.
İyi.
Apple Watch falan da var ha.
Kapatıyorum Alperen. Hadi uzatma. Güle güle de.
Muayeneyi çekerken özellikle o partta çok eğlenceli şeyler yapacağız.
Neyi çekeceğim? Money.
Muayeneye giderken.
Money.
Arabayı bir hareket ettirelim de.
Hareket ettirelim, çekme belgeli arabayla Ankara'da yanlayarak muayeneye gideceğiz.
Yani Apache videosu geliyor arkadaşlar.
Plakasız. Plakasız. Geliyor videosu. Video geliyor arkadaşlar.
Alperen'den de bu beklenirdi zaten. Spor konta geliyor, yanlayamaz. Rahat olun.
<laughs> Yanlarım. <laughs> Yakarım.
Görüşürüz, kapattım, bay bay. Gökhan zaten sinirli. 2.20'nize de başlarım, A3'ünüze de başlarım. Sabahtan beri ben ne yapıyorum diyor.
<coughs>
Bir yandan klimayı açmayın diyor. Ben burada klima açıyorum. Kapatayım bari. Yeni aklıma geldi.
Sıcak ama biz arkada 3 tane ayı gibi adamız, terledik.
Camı açalım.
Bence
Sunroofumuzu açalım.
Kanka bir kapatacağım. Şununla bir kavga edeceğim.
Tipe bak ama.
Sen geç şuradan ya. Şuradan yılan yap. Hiç kavga etmeyelim.
Snakes.
Biraz karışık ya, o yüzden.
Bayağı karıştı bura. Biri sola dönüyor.
Kanka hepsi sola dönmeye çalışıyor.
Milletin aynasını mı açıyorlar, kapatıyorlar? Ne yapıyorlar oğlum?
Şu salan bu araba gerçekten boyasına bakalım ha.
Biliyorsun.
Şimdi hatasız diye biliyoruz diyorlar. Kaplarız yok, gizlice boyadın olur.
Şöyle diyeyim, arkadaşımız olan bir galericiden aldık arabayı. Ne kadar hatasızsa o kadar hatasız arkadaşlar.
Evet, bir sürü kötü ki.
Gerçekten ekspertiz yaptırmadınız mı?
Yaptırmadık, biz dostumuza güveniriz.
Siz salaksınız.
Kanka ben arabaya binmedim.
Galerinin adını
Bilmedin mi?
Binmedim arabaya.
arabaya binmeden aldı bu arada. Noterden sonra arabaya bindi.
Motordan sonra yazılım atıldı, öyle bindim arabaya.
Bu konuda ciddi arkadaşlar. Doğukan gibi olmayın.
Evet abi, ne olursa olsun.
Arabada boya çıkarsa part 3'te rezil ediyoruz galeriyi. Merak etmeyin arkadaşlar.
Hadi kapattık, görüşürüz.
Ha.
Ya oğlum bu ne biçim, ölme lan. Ya bu Alperen o kadar uğursuz bir çocuk ki. Ertürk'ün dükkan önü kazıldı. Arabayla gidemiyoruz. Ya bunu bile biz götürüyoruz ya. Adam arabayı attı.
Hikayelerini anlatıyor bir.
Evet. Nasıl gezdiğini anlatıyor İstanbul'da ya. Bir iki video çekeriz dedik. Adam arabayı bize sapladı lan. <laughs> Gökhan iyice sinirlensin. Bu Alperen'in beyni kanka. Geçen bir espri yapmış. Alperen'in beyni boşmuş demiş. Boş marka ya. Şimdi arabaya bilmiyorum. Kaportacıdan çıktı, görmedik. Gelemiyoruz ki abi. Benim araba girmiyor zaten buraya. Yürüyoruz park edip. Mikrofon desen zaten yok şu anda. Bakalım kaportacıdan çıktı. Alperen koştur koştur kafasına göre iş yaptığı için motoru toplamadan motorsuz kaportacıya yolladı. Kaportacıdan geri buraya gelecek. Motor bugün takılacak. Sonra geri kaportacıya gidecek.
Yok, nasıl yapılır?
Alperen'i darp etmeyi düşünüyoruz bu arada.
Yok kanka.
Gerginim ya. Sinirliyim yani bunlara. Oyuncak gibi iş oldu. Neyse. Şu beyni bir atalım. Yani Ertürk'ün de dükkanı yani. Asfaltlansın güzel olur da bu nedir ya? O da şey tuttuğu yere bak dükkanı. Neyse biz geldik hadi. Yürüye yürüye yürüye. Allah'tan güneş kremimi sürdüm.
Hani oğlum araba toplamamış ki.
Marşpiye falan da yok.
Alperen duymaz. Alperen duymaz. Koca poposu, koca kafasından büyük olan şey nerede? Adam nerede?
<clears throat> Rara gittiydi.
O iyi, şanzıman karteri falan da gelmiş. Değiştirdiniz o zaman yağını mağını. Mecbur. İyi, şanzıman yağ filtresi değişti. Üst kapak açıldı. Contalar değişti kürbütörün. Turbo zaten bakıma gitmişti değil mi? Enjektörlerin iki tanesinin memesi değişmiş herhalde. Tam bilmiyorum ama doğru mu? Yağ pompası değişti. Triger değişti.
Kayışlar, gergi, bilya.
Artık marşı bekliyor o zaman. Ben de size beyin getirdim ha.
Tahmini ne zaman basarsın?
La bugün üstüne atacağım. Eğer yetişirse akşama marş yapmayı düşünüyorum.
Onu orijinal çevirdik. Partikül EGR iptalle iki tane arızamız olması gerekiyor. Partikülle EGR şimdi yazından bir arıza kapanıp kapanmadan emin değiliz ya. En azından orijinal olur, iki arızayı bilmiş oluruz. Mantıklı değil mi? Ertürk'le de görüştüm, öyle dedi. Yoksa Alperen bunun yağını mağını da değiştirmez daha. Şanzıman yağını da değişti, iyi oldu. İyi, motor en azından hazır ya. Temizlemişler de. Sadece şunu böyle iptal etmeleri benim pek içime sinmedi, EGR'nin bu kısmını. Bu da arızaya düşecek. Bunu komple kapatmamız gerekecek. Aslında soketler üstüne takılı kalsa onu oraya takar ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonraki part araba hareket ederken görürsünüz diye umuyorum. Hatta motorun bir şey kalmamış, her şeyi toplamışlar.
Akşam marşa basacak mısın?
Marş basar akşam ya. Hadi görüşürüz. Ertuğrul Bey hoş geldiniz. Elektron kontrol ünitemizi getirdik sana.
Evet.
Az önce biz bir özet geçtik ama turbomuz bakım gördü.
Turbomuz sağlam.
Bir şey yoktu.
Cihaza bağlandı. Ötmesi falan var mı diye bakıldı. Bir şey yok.
Enjektörlerimizin iki tanesi memesi değişti.
Enjektörlerin takım olarak değişti.
Hepsi yani.
Aynen.
İki tanesi bozuktu, özür diliyorum.
Aynen. İki tanesinde arıza vardı.
Takım olarak değişti.
Takım değişti.
Üst kapağı açtığın yağ kaçağı olmasına kürbütör contalarımız değişti ama ters bir durum gördün mü?
Ters bir durum yok. Çok şükür hani çok iyi çıktı içi.
Ben şuraya...
Bu
Şanzıman yağı değişecek artık, onu aldın mı?
isteyeceğiz onları.
Tamam.
Arabanın üstünde isteyeceğiz onları. Onun haricinde şu an için arabayı lifte alacağız.
Motoru koyacaksın.
Motoru koyacağız yani direkt.
Kaportacıdan böyle geldi değil mi direkt tamponsuz?
Tabii öyle geldi. Daha ekstradan şey geldi. Kaput mandalları geldi. Karşılıkları onları istedim ben. Onun haricinde jantları geldi.
Sana attığım listeyi getirdin mi sen?
Lastikleri de getirdin ha. Lastikler burada. Spor Kontak 7 almıştı. Tamam, lastikler burada arkadaşlar. En azından iyi bir lastik aldı. Ölmesin ya.
Bir daha geliyor musun? Bir hafta dedim.
Yakmaz.
Bir hafta.
Yakmaz. Alkollü burnout yapmadığı sürece bir şey yapma. Olmaz.
Bunu teste çıktığımızda yakacağız abi. Alperen duysun buradan.
<laughs> Kanka sana şimdi çok iyi lastik.
Alo.
Güzel lastik.
Bayağı iyi lastik. Yani Tesla bu yeni çıktı bir de.
Aynen. Aynen.
Bunun rakibi 5S olacak.
Yeni seri.
Pilot Sport 5S ama daha çıkmadı o. Arkalar 2.45 35 19, önlerde 2.25 40 19. Demek buraya gönderdi. Hiç söylemiyor bana.
Beni delirtti.
Ya. Vallahi delirtti abi ya.
Biz sinir kanser olduk şu an.
Ay kardeşim yani bu araba ağaç pamuğu değil ki, çuvala doldurmuyoruz ki bunu.
Hadi diyor değil mi?
Yani kanka benim arabaya koydun mu?
<laughs>
Arabana koyacağım senin diyeceğim, olmayacak.
Alperen gördüğünüz gibi hepimizi germiş. Şu fotoğrafları ona atayım da.
Tribe girer. Parlamaya başlarız.
Acayip ya.
Kanka senin motor takılmıyormuş diyeyim.
Darlamaya başladı zaten sabah termostat değişiyor.
Termostatı değiştirdik.
Gergi bilyamız değişti, bilyalar değişti, ve kayışımız değişti. Onun haricinde işte contalarımız değişti.
Yağ pompası değişti.
Yağ pompamız, zincir setimiz değişti, kızak setimiz değişti. Hortumlarda eksikler var. Onlar arabaya koyulduktan sonra belli olacak.
Okey, bir de jantları.
Şu an belli olmuyor.
Zaten intercooler'ımız var.
Jantlarımız içeride. Alperenciğim, bak ofise koydum direkt jantları çizilmesin diye.
Jant göbeği göndermişler mi?
Jant göbeği yok, göndermemiş.
Hani göndereceklerdi?
Kutunun içinde de yok değil mi?
Spencer mi?
Yok ya, BMW logosu şuraya.
Ben hiç açıp bakmadım ben. Ha, BMW logosu göndermemişler.
Yok, göndermemiş göbeği.
Ha. Tamam, hallederiz.
Yine bir iş tam yapılmıyor.
Hallederiz.
Artık bıktık ya. Neyse, bu sefer kapattım gerçekten. Görüşürüz.